Gülben her şey muhteşemdi. Çok teşekkür ederiz.
Ellerine sağlık Gülben'cim, sağ olasın.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Yine bekleriz, gelin.
Ellerine sağlık Gülben. Çok teşekkür ederiz her şey için. Sağ olun.
Ne demek hocam, ne demek.
Ay vallahi abla harikaydı her şey. Bayıldım ben. Bayıldım.
Yarın yine uğrarım. Aferin kızım, aferin. Sen Perihan'a çekmişsin.
Güle güle, iyi geceler. Allah'ım ne kadar yoruldum ya. Çok uzadı bu tören.
Gülben.
Ablam.
Vallahi sen de yemeklerinde bu akşam da dört dörtlüktü kardeşim. İnşallah ben de senin gibi böyle koskocaman bir masada sevdiklerimi ağırlarım. En büyük dileğim bu. Aferin sana.
Abla.
Hadi iyi geceler Esat.
İyi geceler.
İyi geceler ablam.
Sağ olun.
Sağ ol Safiye. Güzel bir akşamdı.
Yani bayağı değişik, enteresan bir geceydi.
Hadi durmayın kapıda, girin içeri. Apartmana ses gidiyor.
Ben gideyim. Hadi iyi geceler.
Naci, dur. Sen kitapçıda mı kalacaksın yine?
Evet.
Baba demişti ya sana hani,
Ne diyor?
burada kal istersen demişti ya.
Girecekse girsin, girmeyecekse gitsin artık.
Ben en iyisi gideyim Safiye. Zaten Han da odasında olmamdan pek hoşlanmadı. Hoşlanmaz. Hoşlanmıyor. O yüzden iyi geceler.
Aslında Gülben'in de odası müsaitti, boştu ama.
Merak etme damat, ben buradayım. Hiçbir şey olmaz. Gir hadi.
Esat, biliyor musun ben böyle hep hayalini kurardım kalabalık aile sofralarının. Yani hani filmlerde olur ya, işte herkes mutludur, neşelidir falan. Şey yani bir gün, şimdi olmadı, bugün olmadı ama bir gün senin babanla da böyle sofralara oturacağız, inanıyorum ben.
Yoruldun mu? Yatalım mı artık?
Yok daha işim bitmedi ki, benim işim var biraz daha. Sen git yat. Ben zaten yorgunken öyle hemen uyuyamıyorum benim yani.
Korkma artık Gülben. Yan yana yatmamız gerekmiyor.
Sen hazır olana kadar bekleyeceğim ben.
Ya ama olur mu ki öyle yani? Kızmaz mısın?
Kızmam. Sen onca yıl beklemişsin. Sıra bende.